Hepinize selamlar canlar. Nice! Amına koyayım bugün sikiş var sikiş. Ananı sikeceğim dede bugün. Farm yapacağız, bonus yapacağız. Sadece ödeme kovalayacağız. Satın alım yapmayacağız. Ödüyorsun lan dedem. Hadi boş geçmemen lazım. Boş geçme artık, evet. Güzel bir çarpan daha indir. Kupa indir, kırmızı indir. Dede çarpan ver. Amına koyduğum niye çarpan atmıyorsun? Daha güzel ödemeler almamız lazım ya. Tamam dokuz binden bonusa girdik ama daha güzel ödemeler alalım. Yani dokuz binin hakkı minimum. O da minimum. Böyle bonus miktarını ödemesi gerekiyor. Çarpan. Ya niye çarpan atmıyorsun? Krize sokma. Yeşil gönder. Sarı gönder. Mor gönder. Yüzük de gönder lan. Güzel. Çarpanımız en azından güzel. Şöyle tertemiz on beş çarpanımız oldu. sekizde spinimiz var. Dedem yapman gerekeni biliyorsun ya. Gerçekten yapman gerekeni biliyorsun. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Sarı gönder. Ananı sikeyim. Yeşil. Kupa ver dede. Dede kupa. Amına koydum evladım. Niye kupa vermiyorsun ya? Tertemiz çarpanımız var. Kupaları versen muhtemelen arkasına kırmızı da gelecek ama. Neyse yedi bin oldu. üç de spinimiz var. Dediğim gibi minimum bonus miktarını çıkartması gerekiyor. Hadi dedem. Son spinde verdiğin. Amına koyayım senin ya. Ananı sikeyim senin ya. Son iki video kayıp. Umarım bu video kayıp olmaz bak. Umarım bu video kayıp olmaz. Farm yapacağım abi. Kolay kolay satın alım yapmayı düşünmüyorum. Satın alım üzüyor bizi ya. Harbiden inanılmaz üzüyor hem de. Böyle şansı da açacağım. Şansı aç kapa yapmayı düşünüyorum. Bir açık üç atarız. Kapalı üç atarız. Duruma göre bakarız. Çarpan. Dede versene çarpan. Yeşil. Sarı. Ama bu numunelik skateri gönderme. Anasını sikeyim. Bir ve iki tane gelmesi bize hiçbir şey ifade etmiyor. Aynı şekilde üç de öyle. Ver dört tane. Amına koyduğum. Bir de iki de bırakıyorsun. Niye göndermiyorsun geri kalanları? Ananı sikeyim. Patlama yaptıktan sonra gelecek zannettim ama maalesef gelmedi. Mavi gönder. Hadi scatter de gönderiyorsun iki tane. Hadi güzelim. Hadi bir tane, iki tane daha verdin dede. İki tane daha gönder lan. Ananı sikeceğim ama senin ya.
Çarpan. Artık çarpan ver. Oğlum bunları ben söylemeyeyim ya. Bir kere de ben söylemeden at ya dede. Ananı sikeyim. Ekranda scatter olmasa belki çarpan gelecekti. Sarı. Bugün dededen var ya harbiden. Hani seve seve değil de diğer türlü derler ya. O şekilde ödemeler almamız gerekiyor. Farm yaparken serisinden bonuslarla ya da güzel patlamaların arkasına çarpanlarla bir hareketlilik yapması lazım. Yapmazsa sıkıntı çünkü bitirebilir. Ver. Dede bir tane daha ver bak hadi. Oğlum bir tane daha versene, niye göndermiyorsun? Üç tane atıyorsun. Ekstradan bir tane de patlama yapıyorsun ama dördüncü hiçbir şekilde göndermiyorsun. Şu scatter olmasa o kadar güzel olacak ki. Belki de dediğim gibi her zaman söylüyorum, ekranda bir veya iki scatter olmasa çarpanların önünü kapatıyor. Devamı gelir mi lan? Dede devamını niye getirmiyorsun ya? Tertemiz on bir çarpanımız var. Neden devamını getirmiyorsun? Sürekli üçte bırakıyor. Abi üç değil, iki değil, üç değil, bize direkt dört tane atması lazım. Aksi takdirde hiçbir işe yaramaz. Çünkü üç tane attıktan sonra patlama yapsa bile dördüncüyü indirmedi. Onu da indirmesi lazım. Mavi gönder, yeşil gönder. Sarı gönder, ne bileyim kupa gönder. Dede şaka mısın ya? Bak şaka mısın sen? Amına koyduğumun evladı. Niye patlama yapmıyorsun? Çarpan attığın zaman yeni huy edindin ya. Çarpan geliyorsa patlama yapmıyor arkadaş. Yeni yeni huylar edindi. Gerçekten bunu defalarca kez yaptı. Özellikle şu son iki üç günde. Çarpan. Dede çarpan atsana, bin katımız var ya. Gözünü seveyim. Arkadaş yani boş ekrana çarpan atıyorsun. Bu ekranlara niye çarpan gelmiyor anlamış değilim.
Seviyor ya gerçekten boş ekrana çarpan atmaya bayılıyor. Buraya çarpan. Yok. Sarı gönder. Bize var ya serisinden bir bonus lazım. Yoksa zor yani. Harbiden çok zor. Yani ekranlar çok kötü. Çarpan! Bir tık daha devam ettin lan. Yüzük de ver dede. Amına koydumun. Bir gelse yüzük. Ardına mavi kupa. Belki kum saati de gelecek ama. İşte yapmıyor arkadaş. Çarpan. Bak buraya attın. Yok arkadaş. O numunelik geliyor yine ekrana. Anasını siktimin numuneliği geliyor ya. Mavi, mor. Devam et bir tık. Evet. Bir tane daha sağlam çarpan. Kaldı lan. Dede bir tane daha çarpan at. Bir tane daha atsa var ya o kadar güzel olacak ki. Sövmemek için harbiden zor tutuyorum kendimi ama. Sövdürecek. Bunu yapmadan rahat edemiyor çünkü. Hadi artık. Hadi artık ekstra bir şeyler yapman lazım. Hadi bir tane. Gönder iki tane daha. Nice amına koyayım ya. Bu kadar amına koyayım. Hadi bak Maxbet'ten bonusa girdik. Dede güzel bir ödemeler hak ettik. Ödemen lazım. Evet kum saati. Dede sağlam bir çarpan at. Kaldır lan. O kolunu kaldır. Büyük çarpan ver hadi. Mükemmel lan katımız. Nice amına koyayım olur. İki de gelse olur. Altı çarpan da buradan tertemiz. on altı bin iki yüz aldık. Devamı da gelsin. Ama devamı var ya çok güzel bir şekilde gelsin. Hadi canımın içi. Kaldır dede. Dede çarpan. Katımız mükemmel hadi lan. Ver. Ananı sikeyim çarpan ver bak. Kupa da geliyor. Dede buraya çarpan. At artık. Ananı sikeyim on dört bin katı ver. Nice. Bu kadar amına koyayım ya on dört bin katına. sekiz çarpan lira. Kılçıksız yüz on dört bin lira koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Daha da on üç spinimiz var dede. Daha da on üç spinimiz var hadi. Umarım böyle bitirmezsin bak hadi. Mor. Mor gelse kırmızı yüzük hepsi gelecek ama. Dede boş geçmemen lazım. Bir tanem boş geçmemen gerekiyor. Hadi. Dede on üç spin. Boş mu geçeceksin gerçekten?
Son spin. Ananın amanı sikeyim senin ya. Amına koyduğumun evladı ya. Bu kadar da olmaz arkadaş. elli binden vurdum. Lütfen rica ediyorum az önceki gibi yapma. Evet, ödemeler az önceki gibi olabilir. Ama boş geçmeler az önceki gibi olmasın, evet devamını getir. Yeşil gönder, mavi gönder. Gönder, bu saatten sonra ne varsa göndermen lazım. Çarpanımız fena değil ama çok daha güzel olması gerekiyor. Hadi dedem benim. Hadi güzelim benim, yapacaksın ya. Yapmak zorundasın kırmızı. Bir tane büyük çarpan. Dede bir tane büyük çarpan lan mavi gelebilir, yüzük gelebilir. Ver. Ananı sikeyim, bir tane büyük çarpan ver artık. Nice amına koyayım, olur. Yani büyük çarpan istiyorum. iki atıyor. Artık bu saatten sonra ikiye bile kabulüz. Çünkü son iki videomuz kayıp. Ne kadar ödeme varsa almamız gerekiyor. Bir çarpan olsun, bir çarpanı bile beklerim ya artık bu saatten sonra. O bir çarpanı bile isterim yani. Hadi hadi boş geçmemen lazım. Çarpan. Amına koyayım, niye atmıyorsun? Niye adam akıllı çarpan atmıyorsun? Bir tane büyük versen ne bileyim elli olur. Ya elliyi geçtim anasını sikeyim. yirmi beş bile olsa kabulüm ya. Ver. Niye vermiyorsun? Niye vermiyorsun? Sıkıntılarım var. Tamam, kupa attın, sarı attın. Nice amına koyayım. Yeşille gönder, mor da gönder. Mavi de ver lan. Olur bir tanem, olur güzelim, olur aşkım benim. bin yedi yüz katına, yirmi üç çarpanla da şöyle kılçıksız otuz dokuz bin altı yüz lira. Daha bir spinimiz var. Almamız gerekiyor. Hadi bir tanem benim. Yeşil. Aferin sana. Çarpan. Dede çarpan ver. Dede çarpan at artık. Ananı sikeyim. Nice be. Bu kadar amına koyayım ya. Aferin lan sana. Devamı gelmese de olur. üç bin beş yüz yetmiş beş katı çünkü. Tertemiz yirmi beş çarpanla da seksen dokuz bin üç yüz lira. Son dört spin. Hadi aşkım. Hadi iki gözümün çiçeği. Kaldır, hiç bekleme. Hiç bekleme, kaldır lan. Lanı sikeyim, atsana çarpanı. Oyunda bir çarpan olsa bir çarpan isteyeceğim bak, o derece. Ver son spinde, sen vermesen de olur. Tertemiz aldık. Kılçıksız aldık. Sıkıntısız aldık. Artık son iki kayıp videosundan sonra bir nevi problemsiz aldık diyebilirim. Kaçıyorum canlar. Daha fazla uzatmıyorum. Kayıpların acısı çıkacak dedim. Geldim tertemiz çıkarttım. Geleneği bozmayacağım yine. üç kişiye cephe atışı şeklini yapıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.